Because I've already made up my mind. I bring it back. Bring it back to me.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben K-Pop Nayeon. Bugün sizinle insanların neden İtzy'ye anti olduğunu birer birer anlatacağım. Hadi o zaman çok konuşmadan videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk üye Lia. Lia'yı dans edemiyor diye kötü davranıyorlar. Lia olmadan grup daha başarılı olur diyorlar. Ama bence fakat Lia gayet güzel dans ediyorlar. Ve diyorlar ki grubun bütün üyeleri çok tatlıyken Lia hiç tatlı değil diyorlar. Ama bence Lia gayet tatlı bir kişiliğe sahip. Evet arkadaşlar, sıra Chaeryeong'da. Chaeryeong benim biasım. En fazla nefreti alan Chaeryeong. Ama bence Chaeryeong çok tatlı ve güzel. Chaeryeong'un annesi Chaeryeong'u sevmek zorunda değilsiniz ama ona böyle davranmayın. Bu onu çok etkiliyor dedi. Evet arkadaşlar, sıradaki üye Yeji. Yeji'ye anti olanlar sırf Yeji çok popüler diye Yeji'nin antisi olup ITZY'nin fandomundan çıkanlar var. Bence bu çok saçma bir neden. Sırf anti olmak için bir bahane uydurup Yeji'nin antisi olmuşlar. Evet arkadaşlar, Ryujin ve Yuna'nın diğer kızlara göre daha az antisi var ve belirli bir sevilmeme nedenleri yok. Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlardan bana video istekleri de atabilirsiniz. Bay bay.